Thank you, thank you, Mister President.
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanı.
Now, thank you very much.
Şimdi soru cevap kısmına geçelim ve kurallarımızı biliyorsunuz.
Now we'd like to go out to the audience for a question and answer session. For those of you who aren't familiar with council protocol, please wait for to be called on, then wait for a mic and make sure it's a question and not a comment.
İsmimiz ifade edilecek, mikrofonu bekleyeceğiz. Daha sonra yorum gerçekleştirmeden sorunuzu rica edeceğiz sizden.
So, yeah, we'll start with this gentleman here in the third row, please.
Üçüncü sıradaki beyefendiyle başlayalım.
Thank you for your comments, Mister President. They were illuminating. Your comments on international affairs and Turkey's involvement were very helpful.
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanı. Açıklamalarınız için çok aydınlatıcı oldu. Uluslararası ilişkiler ve bu konuda yaptığınız açıklamalar çok çok ümit var.
One area of international conflict in your neighborhood that you didn't comment on, however, was the conflict between the State of Israel and the State of Palestine.
Ancak bir konuya değinmediniz çevrenizdeki gelişmelerle ilgili olarak İsrail ve Filistin arasındaki ihtilaf.
Does Turkey have a special role in that conflict?
Türkiye'nin bu konuda özel bir konumda olduğunu düşünüyor musunuz?
And if it does, what is Turkey doing?
Şayet öyle düşünüyorsanız Türkiye neler gerçekleştiriyor şu anda?
Now, if you don't mind, I will speak Turkish and there will be translation, so I will be able to express myself, I think, better than.
Şimdi konuşmama Türkçe olarak devam edeceğim ve bu şekilde kendimi daha iyi ifade edebileceğimi düşünüyorum.
So I don't want to make mistakes in sensitive issues like that.
Çeviri gerçekleşecek zaten.
Ee, aslında takip edenler bilirler Filistin ve İsrail arasındaki, daha doğrusu Arap dünyası arasındaki problemlerin çözümü için Türkiye'nin ne kadar çok çalıştığını ve katkı yaptığını. Bunu en iyi de İsrailliler bilir. Başbakan Olmert çok iyi bilir, Dışişleri Bakanları çok iyi bilirler. Hatta öyle ki ilişkilerimiz bozulmadan önce neredeyse Suriye ile İsrail arasındaki direkt konuşma safhasına geçecek süreci organize etmiştik. Dışişleri Bakanımız burada. Bunu şahitleri İsrailli diplomatlardır ve devlet adamlarıdır. Biz doğrusu gayet güçlü bir şekilde iki devletli e, solution'u, iki devletin yan yana barış ve huzur içerisinde yaşayabilecekleri bir sürecin ancak uzun vadeli bir e, istikrar ve barış getireceğine inanıyoruz ve bunu da çok essential görüyoruz. Çünkü dünyadaki birçok başka olayları da tetikleyen bir kaynaktır Filistin-İsrail problemi. Bundan sonra da bu konuya biz gayet rasyonel, gerçekçi bir şekilde yaklaşıp bir barışın, kalıcı bir barışın sağlanması için üstümüze düşen ne gerekirse onu yapmaya hazırız. Bunun da bilinmesini isterim.
Um, I'm wondering, I know Turkey has been a leader for thousands of years, and I'm wondering if Turkey has any special role or um, ideas to improve the standards of Moroccan women in Morocco to obtain democracy.
Sayın Cumhurbaşkanı, şunu merak ediyorum. Türkiye binlerce yıldır bölgesinde lider, kadim lider diye görebiliriz. Türkiye'nin size göre düşünce anlamında Fas'taki kadın haklarının geliştirilmesi konusunda ne gibi bir rol oynayabilir, ne gibi bir tutumdadır diye düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle, deminki konuşmamda da söylediğim gibi biz e, Türkiye'de e, E, demokrasinin e, kökleşmesi için çok büyük reformlar yapıyoruz. Kadın erkek eşitliğinden tutun da e, şeffaflıktan, hesap verebilirlikten, adaletin e, güçlenmesinden çok geniş bir alan. Bu çevrede baktığımızda doğrusu e, kadınları çok teşvik ediyoruz hayatın her e, safhasına katılmaları için. Özellikle eğitim konusunda çok büyük bir çok büyük kampanyalar yürütüyoruz ve e, kadınlar doğrusu e, gerek sağlık, eğitim, üniversitelerde, e, diplomaside ve e, yargıda çok aktifler. Bazen kadınların sayısı neredeyse erkeklerinkinden çok. Sadece politik alanda biraz geriler, onu da ilerlemeler için teşvik ediyoruz. Belki bunlar diğer halkı Müslüman olan ülkeler için örnek olabilir bildiğim kadarıyla. Birçok Müslüman ülke Türkiye'de olup bitenleri çok yakın takip ediyor. Bakımdan Morocco'nun da e, Türkiye'ye ilgi gösterdiğini biliyorum.
Mister President, I would like to know your vision as, as you, as you, as Turkey enters two thousand twenty-three, ten years from now, the hundredth anniversary of Turkey.
Sayın Cumhurbaşkanı, şu konuda sorumu iletmek istiyorum. Türkiye iki bin yirmi üçte yüzüncü Cumhuriyet'in yıldönümünü kutlayacak.
What is your vision for the scientific infrastructure of Turkey?
Bilimsel anlamda altyapı konusunda hedefleriniz neler?
Because the leadership in economic areas must be complemented with the scientific leadership.
Şunu biliyoruz ki Türkiye'nin ekonomik kalkınması bilimsel gelişmelerle taçlandırılmalı.
And I know that you have your science minister and you put, uh, your government puts special emphasis on science.
Bu düşüncedesiniz ve Türkiye'de hükümet bilim konusunda hassas adımlar atmak istiyor.
But, uh, what are the plans for large-scale scientific installations?
Planlar ne şekilde bu konudaki?
E, sizin de söylediğiniz gibi iki bin yirmi üç yılı bizim e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümü olacak. Dolayısıyla hükümetimiz çok özel bir, e, hepimiz e, halk olarak, Türk halkı olarak önem veriyoruz ve hedeflerimiz var. Bu hedeflerin e, özetini şöyle diyebilirim. iki bin yirmi üç yılında dünyanın ilk on büyük ekonomisi içerisine girmek hedefimiz. Bunu yapmak için, bunu gerçekleştirmek için yapmamız gerekenler var tabii. Onun alt kademelerini tahmin edersiniz. Ekonominin çok daha fazla e, araştırma, e, teknoloji üretme, bilim üretme konuları. Bu konulara olağanüstü önem veriyoruz. Olağanüstü fonlar ayırıyoruz. Araştırma, research and development kısmına, eğitim kısmına. Üniversitelerin sayısını, e, yetmiş üniversite vardı. E, beş altı sene içerisinde yüz yetmişe çıktı bunların sayısı. E, eğitim birinci alanımız ama hedefimiz ilk dünyanın on ekonomisi içerisine girmek için yapacağımız şeyleri detaylandırdık ve her kurum işini biliyor, herkes seferber olmuş vaziyette.
Thank you, Mister President, and thank you for joining us today.
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanı, burada bizlerle olduğunuz için.
Um, Turkey was not one of the leading supporters of NATO's operations in Libya, Strong economic ties with Libya made it a very difficult decision for Libya, for Turkey.
Türkiye hala Hazırda Libya müdahalesinde NATO içerisinde etkin oldu. Türkiye için zor bir karardır diye düşünüyorum.
I am wondering how you now view NATO's intervention in Libya and what, if any, lessons you take from that.
Siz NATO'nun Libya operasyonunu ne şekilde değerlendiriyorsunuz ve bu operasyondan ne gibi bir dersler çıkardı Türkiye?
Libya'da çok acımasız bir rejim vardı ee, ve tek insana dayalıydı. Ee, Arap Baharı başlayınca ilk etkilenen ülke oldu ve e, e, halk cesaret gösterip bütün korkuları yıkıp ayaklandı. Tabii onları yalnız bırakmak mümkün değildi. Dolayısıyla NATO olarak e, bu işte Libyalılara yardımcı olduk. Türkiye'de e, iki denizaltısı, altı gemisi ve uçaklarıyla bu operasyonlara katıldı. Hatta on binlerce e, Türk ve birçok ulustan insanın Libya'dan çıkartılmasını Türkiye organize etti. Dolayısıyla NATO faaliyetleri e, aslında e, büyük bir deneyim de olmuş oldu ittifakın e, kapasitesinin görülmesi açısından. E, NATO e, zirvesi sırasında da e, gerek askeri gerek politik olarak bunlar gözden geçirildi ve oradaki işbirliğimizin doğrusu e, değerini bir kez daha herkes hatırlamış oldu. Tabii şimdi esas e, büyük işler var e, Libya'da. Libya'da yeni bir düzenin kurulması çok önemli. Yeni düzen e, tabii ki sancısız olmuyor. Uzun süre diktatörlükler devam ettiği için e, hiçbir infrastructure yok. Her şey yeniden olacak. O bakımdan bunun bazı sancıları var. Biz Türkiye olarak e, çok yakın temas içindeyiz, çok aktifiz. E, ümit ediyorum ki e, bu önümüzdeki aylar içerisinde yapılacak seçimlerle yeni siyasi kadrolar kendisini gösterecek ve e, dünyayla uyumlu, kendi halkına değer veren bir yönetim Libya'da hakim olacak. Bunun gerçekleşmesi için politik olarak da şimdi Türkiye olarak her türlü katkıyı sağlıyoruz.
Chicago'muza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Um, lately in the news, last two, three weeks, there has been a lot of publicity on the increase of domestic violence in Turkey.
Son zamanlarda haber kanallarında, haberlerde Türkiye ile ilgili olarak aile içi şiddetin artmış olduğunu duymaktayız.
Uh, New York Times and the National Public Radio has been very vocal about this.
Türkiye'de New York Times ve Ulusal Radyo bu konuda çok ha- haber yapmakta.
And I would like to know what the government is trying, is going to do about domestic violence cases.
Bu noktada hükümet ne gibi çabalar sarf ediyor aile içi şiddeti durdurma açısından?
Kadın erkek ilişkilerinde e, Maalesef e, bazı e, alanlarda özellikle e, daha az tahsilli, daha e, e, az ekonomik olarak gelişmiş e, bölgelerimizde e, bazı olaylar oluyor. Yani kadınlara muamele e, hoş olmuyor. Ama bunu sadece Türkiye olarak da görmemek gerekir. En gelişmiş, en zengin ülkelerde ve en zengin ve en tahsilli ailelerde bile bu tip üzücü olaylar oluyor. Türkiye'de bu konuda büyük bir awareness var, büyük bir bilinçlenme, büyük bir uyanış var. O bakımdan ufacık bir olay olduğunda veyahut da herhangi bir olay olduğunda gazeteler ve e, televizyonlar bunu hemen taşıyorlar ve büyütüyorlar. E, bu da dediğim gibi bu konuda daha çok dikkat çekmek için bilinçli bir şekilde yapılıyor. Yani herkesi daha çok uyarmak için yapılıyor. E, ama başka ülkelere nazaran Türkiye'de kadınlara şiddet daha çokmuş gibi bir yanlış bir algılama olmaması gerekir. Bunun bu kadar çok public bir hale gelmesinin sebebi aslında bu konuda bütün hepimizin Türkiye'de herkesin daha çok dikkatini çekmemiz ve bu konuları artık tolere etmek istemediğimizi gösteriyoruz ve bir olay olunca da bunu herkes bak yine diye daha çok büyütülüyor bu olay. E, ayrıca e, bu konuların e, yaşanmaması için, kadınların korunması için e, çok yeni yasalar ve yeni birçok tedbirler de alındı. E, gerek hükümet gerek mecliste yeni yasalar da çıkartıldı. Yani ben özellikle e, samimi olarak sizinle paylaşmak istediğim şey şu. Aslında her toplumda olan olaylar var. Türkiye onlardan belki biraz fazla, biraz az olabilir. Ama özellikle Türkiye'de sanki kadınlar herkesten daha fazla, her ülkeden daha fazla şiddete maruz gibi bir algılama olursa bu yanıltıcı olur.
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanı.